Milas Doktor Mete Ersoy İlkokulu depreme dayanıksız olduğu için yıkılacak ve öğrenciler bu nedenle Merkez İlkokulu'na nakledilecek. Doktor Mete Ersoy İlkokulu'nda okuyan öğrencilerin velileri Merkez İlkokulu'ndan Milas Milli Eğitim Müdürlüğü'ne kadar yürüyerek dertlerini İlçe Milli Eğitim Müdürü İsa Bal'a anlattılar. Bir öğrenci velisi öğrencisinin Merkez İlkokulu'na nakledilmesini istemediğini böyle özetledi.
Doktor Mete Ersoy okulu kapanıyor, merkez okuluna geçiyor. O yüzden biz ikili sistem istemiyoruz. Çocuklarımız aktifelerini, derslerini, eğitimini yarıda kesmek istemiyoruz.
Milas Milli Eğitim Müdürü İsa Bal yaşanan süreçle ilgili konuştu.
İzmir'deki deprem sonrası bakanlık bölge bölge ayırıp bütün okulları tarama yapıyor. Bizim okullardan da numuneler alınarak üniversiteler tarafından inceleniyor ve bakanlığa gönderiliyor. Sağlam olanlar ona göre devam ettiriliyor. Sağlam olmayanları da yazarak tekrar gönderiyorlar ve okulları kapatıyorlar. Biz evvelsi gün saat 3'te bir üst yazı geldi. Rapor daha gelmedi. Bakın raporun içeriği geldi. Şeyden geliyor, sistem üzerinden geliyor. Ve diyor ki Doktor Mete Ersoy okulunun kapatılması ve acilen tedbir alınması. Ben arkadaşları topladım, ilgili okul müdürlerini topladım. Ne yapabiliriz? Sayısal verilere baktık. 23 tane derslik Doktor Mete Ersoy ilkokulunda var. Şimdi yanında lise var, ticarette bir tane derslik çıkacak. Onda biz boşalttık arşivimizden dolayı. Şimdi orayı müzik atölyesi yapıyorlar, orası lise. Doktor Mete Ersoy Anadolu Lisesi'nde yerimiz yok. Ortaokula baktık, 13 tane derslik, 3 tane de yeni yapılan atölye var, 16 tane var. Yine ikili eğitim yapsak yine sığmayacak. Şehit Erkan Karataş, hepinizin dile getirdiği Şehit Erkan Karataş, hani Hayıtlı'da yeni bir okul diyorsunuz ya, 11 dersliği var. 9 tanesi sınıf, bir tanesi ana sınıf, bir tanesi de özel eğitim. Ve düşündüğümüz zaman 23 tane Doktor Mete Ersoy İlkokulu'nu sığdırabileceğimiz yine 23 tane dersliği olan bir tek merkez ilkokulu var. Şimdi oradakiler de bizim çocuklarımız, buradakiler de bizim çocuklarımız. Sizin kaygılarınızı anlıyorum. Benim şimdi burada bir karar vermem lazım. Karar verirken de tabii ki kendi başıma oturup da hadi ben onu yaptım zihniyetiyle değil. Bu saydığım verileri önümüze koyarak ne yapmam lazım? Birebir uyacak. Lavabosuyla, tuvaletiyle, sınıfıyla, dersliğiyle, işte panosuyla vesaireyle uyacak bir yere oturtturmam lazım. Yapabileceğim en tek çare yer merkez ilkokulu. Ve o yüzden de dedik ki merkez ilkokulunu alalım, ikili eğitime geçirelim. Şimdi bazı sizlerden şeyler geliyor, işte bilgiler geliyor. Diyor ki işte üçünü oraya geçirelim, beşini oraya geçirelim, şunu şuraya koyalım, bunu buraya koyalım. Arkadaşlar biz de düşünüyoruz bunu. Hem eğitimci olarak hem bir aile babası olarak bizim de çoluğumuz çocuğumuz var. Yani hani biz bunları sanki düşünmüyoruz veya istemiyoruz gibi düşünülüyor. Ama şu anda elimdeki imkanlar bu. Deprem bölgesindeyiz. Sizin hassasiyetinizi anlıyorum. Çocukların derdini anlıyorum ama şu anda çözüm olarak başka bir elimde çözüm yok.
Varsa alternatif, gerçekten yapabileceğimiz bir şey varsa buyurun söyleyin yapalım. Ama yapamayacağımız bir şey için de nasıl bir yol izleyelim?
Veliler ise bakın hangi konularda endişeli.
600 öğrenci oradan gelecek, 600 öğrenci buradan gelecek. 13'te bir, 12'de biri çıkacak, 13'te biri girecek. Bu Covid'li günlerden geçtiğimizden bahsediyoruz hepimiz. Ve okul şehrin merkezinde. Sabah polis arkadaşlar Allah razı olsun gelip orada çocuklarımızı karşıdan karşıya geçiriyorlar. Bu sabah 6.50'de bu yaş grubu uyumaya başlayacak. Sınıfta öğretmenlerimiz uyuyan çocukları uyandırmaya çalışacaklar. Hadi okula soktuk. Öğleyin o çakışmayı nasıl engelleyeceğiz? O temizliği nasıl sağlayacaksınız? Yani hedef şu mu? Bir Covid'li sınıf çıksın okulu kapatalım mı? 1200 öğrenci evden mi devam etsin?
Ve etüte kalmayacaklar. Teneffüs saati 5 dakika olacak sadece.
Peki şöyle düşünelim o zaman, şunu mu diyorsunuz? Bizim çocuklarımız bu okulda etüte kalsın ama diğer okuldaki arkadaşlar eğitim bile almasın mı diyoruz? Arkadaşlar işte bakın. Bakın.
Hayır.
İsa Balsa öğrenciler açısından ikili eğitim sistemine geçiş dışında hiçbir farklılık yaşanmayacağını işte bu sözlerle vurguladı.
Deseniz ki bana öğretmenimi değiştiriyor deseniz, hayır, hepiniz öğretmeniyle aynı sınıfa girecek. Deseniz ki bana işte büyük okula gitti, lisenin tuvaletini, lavabosunu kullanıyor deseniz, hayır, ilkokuldan ilkokula gelecek. Ondan sonra deseniz ki bana işte farklı bir ortama gelecek, hayır, aynı arkadaş çevresiyle gelecek. Tek burada sıkıntımız ikili eğitim. Ben isteyerek ikili eğitim istemiyorum. Ben de sizin yanınıza geçeceğim. Ben de döneceğim milli eğitime bağıracağım. Ben de ikili eğitim istemiyorum diyeceğim. Ben isteyen bir insan değilim ki. Ben şu anda burada bu 1200 öğrenciye eğitim öğretim kalitesini nasıl arttırabilirimin derdinde olan bir insan.